Merhabalar, ben Nermin Deniz. Kafemizin ismi Bir Sıcak Bir Soğuk, işletmemizin ismi. Burası bir aile mekanı, aile yeri. Ürünlerimiz, mezemiz, aperatifimiz, kahvaltımız olmak üzere çeşitlerimiz vardır. Mezelerimiz kısacası humus, bibeş, patlıcan salatası, pancar salatası, kısırımız, çiğ köftemiz ve buna benzer daha birçok çeşitlerimiz mevcuttur. Ayrıca karışık tostumuz, kaşarlı tostumuz, kahvaltı tabağımız mevcuttur. Kızarmış pidecimiz, yanında meyhane pilavı ve lavaşımızla beraber hem paket hem burada oturup misafirlerimize sunum yapıyoruz. Mantımız, içli köftemiz, kuru dolmamız ve sarmamız da var. Ayrıca biz sipariş alıyoruz. Doğum günlerimiz olsun, nişan, düğün, herhangi bir faaliyette de ikramlarımızı sunuyoruz. Bütün misafirlerimizi buraya bekleriz. Bir Sıcak Bir Soğuk işletmemize bütün misafirlerimizi bekleriz. Bir Sıcak Bir Soğuk mekanımız nerede? Konyaaltı Toroslar Caddesi 817 sokakta mevcuttur. İşletmemiz burada faaliyettedir. Bir Sıcak Bir Soğuk'ta çok yeniyiz ama çeşitlerimiz olarak çok hızlıyız. Ben uzun zamandan beri gıda sektörünün içindeyim. Bu faaliyetin içindeyim. Ama en güzelini size sunmak için bu mekanımızı yeni açtık. Bütün misafirlerimizi bekleriz.